Onu yayınlıyorum arkadaşlar. Evet, biri indi hemen arkadan. Oh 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 oh, evet, yumrukluyor lan. Kimi yumrukluyorsun sen? Allah Allah. Şu kulübede bir şeyler olduğunu hissediyorum. Bakalım. Ah, nah nah nah, bir şeyler var orada. Ya herru ya merru anasını satayım. Yürü. Öyle değil mi? Aa, o da bomba atmış. Ya, ses duymuyorum. <laughs> Neyse vuralım gitsin. Ne yapayım ya. Evet oyun severler, hepinize yeniden merhaba. Oyun severler dedim ama PUBG severler olarak bunu değiştirmem gerekiyor sanırım. Merhaba PUBG severler, merhaba Ramador'un yeni takipçileri. Bugün yine Livik'teyiz. Livik'te bugün olağanüstü işler yapacağız. Olağanüstü işler yapmak için sizinle beraber Livik'e indik arkadaşlar. Livik'te yine güzel bir hava var. Neden hep bu köprüye iniyoruz? Ben onu anlamış değilim arkadaşlar. Niye acaba? Şimdi üzerimde bir tane kıyafet var ve bu kıyafet masa örtüsüne benziyor. Yani bildiğiniz şu mutfaktaki <laughs> masa örtüleri falan var ya, onlar gibi bir şey olacak. <laughs> Eskiden bizde vardı ama bunun kırmızısıydı. Uçaktayız arkadaşlar. Gidiyoruz. Nereye ineceğiz? Baktık şöyle bir. Evet. Hot Spring'e doğru inebiliriz. Hemen atladık ve Hot Spring'e doğru yolculuğumuz başladı. Umarım orada bizi kötü şeyler beklemiyordur. Buranın lootu çok iyi arkadaşlar. Geçen bölümde buraya mı inmiştik? Onu da tam hatırlamıyorum ama buraya bir yere indik. Yani bu güzel oyunu çekinceye kadar 3-4 tane oynuyorum. En güzel hangisi olursa onu yayınlıyorum arkadaşlar. Evet, biri indi hemen arkadan. Oh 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 oh, evet, yumrukluyor lan. Aa. Kimi yumrukluyorsun sen? Allah Allah. Hayret bir şey. Leş bir. Evet, gerçek adam. Gidiyoruz. Yallah tazik. Evet arkadaşlar. Oo, topla topla topla. Ama bunlar ne biçim silahlar böyle ya. Güzel bir silah ver. Oo, bir kişi de sol tarafımıza indi. Ama şu anda lootumuzu tamamlamamız lazım. Çok yakınımızda birisi var. Ama o yakınımızdaki olan insana hemen gitmeyeceğim. Çünkü öldürmek için yeterli şeyim yok elimde. Silahım ve mühimmatım yok. Bakıyoruz şöyle bir. Kimseyi göremedik. Şurada bir tane tava var. Belki popomuzu koruruz. Lanet olası popomuza kurşun gelmesin istiyorum arkadaşlar. Çünkü lanet popomuza kurşun gelirse üzerine oturamayız. Evet, şöyle bir baktık. Kimsecikler yok. Arka tarafa birisi inmişti. Aslında onu almak istiyorum ama yok ya, boşver. O dursun. Biz biraz daha loot yapalım şuradan. Ya ses geliyor ama ben dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Neyse onlar biraz sıkışsın. Tamam mı? Sıkışsın. I'ları sakın iyi yapmayın arkadaşlar. Sıkışsın. Yani sıkışmak. Sıkışmaktan kastım. Siz anladınız. <laughs> Oo, orada büyük çatışmalar var. Ya dayanamıyorum, ben gidiyorum ya. Gidiyorum. Ölürsek de kader artık, yapacak bir şey yok. Yani. Evet, şöyle bir baktık. Kimsecikleri göremiyorum. Nerede lan bu adamlar? Au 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 au, çok yakında. Çok yakında. Lanet olsun. Neredesin lan sen? Sen şimdi ölmezsen biraz sonra kesin öleceksin. Ve şuradan bir yerden sıkıyor ama sesi aldık ama inşallah bizi öldürmez. Hemen gidelim ve oradan onun icabına bakalım. Ha? Bakalım mı arkadaşlar? Bakalım bence. Evet. Şimdi sessiz olma zamanı. Ses kasacağım çünkü. Nereye gitti lan bu adam? Ha? Nerede bu adam? Bu adam nerede? Tam alanın kenarındayız. Ama silahımız çok kötü arkadaşlar ya. Silah gerçekten çok kötü ve adamı göremiyorum. Nerede bu adam ya? Evet, bir ayak sesi alıyorum ama adam sağ taraftan aldım. Evet, bakıyorum. Yok. Yok. Adam yok. Ortalıkta adam yok. İlginç. <laughs> Allah Allah. Lan! Kimsin? Arkadan kurşun yemeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arkadan gelip vurdukları zaman yani arkadan vurulmayı sevmiyorum. Ben genelde önden vurmayı seviyorum. Önden olacak, yani önden çalışmamız gerekiyor. Yani herkesi önüme katmam lazım. <laughs> Neyse, şuralara biraz daha bakalım da ondan sonra icabına bakarız. Evet. Hani niye silah yok bugün buralarda ya? Ya çok ilginç bir şey ya. Bugün ben öleyim diye mi arkadaşlar? Ben anlamadım yani. Neyse, şu M16'yı alalım oradan. Bir tane de kit bulduk. Evet. Livik haritasını seviyorum arkadaşlar. Çünkü oyun hem kısa sürüyor hem daha böyle ateşli çatışmalar. Yani fazla kill alamasak da hani ateşli çatışmalar oluyor. Ve küçük harita olduğu için de bak, mermi sesini duyunca neden bu mermi sesi beni çekiyor? Ha? Neden bu mermi sesi beni çekiyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. <laughs> Mermi sesi. Mermi. Oo. Oo. Ön yüzde çatışmalar sürüyor. Şu dürbünleri evet değiştirelim. Evet.
Vur patlasın çal oynasın yapacağız arkadaşlar. Vur patlasın çal oynasın. Evet. Şöyle indik. Bu binalara birileri girmiş. Buraya birileri girmiş. Mittestein, yani orası çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Kimin nereden geldiği belli olmuyor. Henüz reflekslerimiz ona elverişli olmadığı için oraya dalmıyoruz. Ama mecburen bu işlemi tam olarak yapabilmek için... Ah, ne haber lan? Ne haber? Ne haber? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bak yine aynı hatayı yapıyorum. Ateş ederken sabit durma. Ben ateş ederken niye sabit duruyorum? Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Ver bakalım ya, bir şey de yokmuş bunun ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şu kulübede bir şeyler olduğunu hissediyorum. Bakalım. Ah, nah, nah, nah bir şeyler var orada. Abi dur bakalım, belki üst tarafta bir şeyler çıkabilir. <laughs> Bir de çıkabilirsem iyi olacak da çıkamıyorum bir türlü. Bu ne lan? Neyse şurada. Ama bir şey söyleyeyim mi? Oyun şu anda hani iki leş var. Kaç? 14 kişi kaldı. Ama bu 14 kişinin yarısını almam lazım benim şu anda. Yürü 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 yürü. Arkadaşlar size çok güzel bir taktik vereceğim. Tamam mı? Hem oyunun sonuna kalabilmek adına hem de güzelleştir. Lan orada yerde birin mi var? Yok. Devam ediyoruz. Evet, şu binalara baktık. İçeride çatışmalar sürmüş. Devam etmiş. Burada kimsecikler yok. Bu binalarda kimse yok. Şu dürbünü şuna takalım. Evet. Holografik görüş. Lan lan lan. Bot. Neyse. Bir tane de bot. Şekerleme olsun yani arada. Öyle değil mi? Ama ateş ederken çok geç kalıyorum hala. Bu gecikmeleri sıfıra indirmem lazım. İndireceğiz. Yani ikinci yayınımız olacak sonuçta arkadaşlar bu. Yani muhtemelen yayınladıysam zaten bunu izliyorsunuzdur. İkinci videomuz olacak Livik'ten. Erangel'e gireceğiz ama Erangel'e 4 vs 4 gireceğiz. Yani squad girmeyi düşünüyoruz. Yakın zamanda orayla alakalı da videolar gelecek. Ama öncelikle şu Livik'te hem Livik haritası küçük hem böyle çatışmalar yoğun gidiyor. Bu çatışmaların yoğunluğunda da reflekslerimizi geliştiriyoruz. Evet, şöyle devam edelim. Şu anda 3 leşimiz var, 11 kişi kaldı. Yani 3 kişiden birini almış olduk. Devam ediyoruz. Dur dur, dön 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 dön. Lan taşın kenarında ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen orada? Vay arkadaş. Şarjörü boşalttım anasını satayım, adam ölmedi. Ya herru ya merru anasını satayım, yürü.
O şimdi taşın arkasında cam basıyordur. Tamam mı? Ama ben ona o canı bastırtmayacağım. O nerede o? Şöyle bir molotof atalım oraya. Hop. Tutsan şunu bir. Biz de dalalım. Öyle değil mi? Aa, o da bomba atmış. Ya, ses duymuyorum. <laughs> Ses duymuyorum. Kulaklarımı sağır etti şerefsiz. Neyse, şunda güzel bir şey. Oo! Lanet olsun adamım. Neler neler var neler. M24'ü de alalım, belki lazım olur. Belki adam falan öldürürüz. Şat yaparız da. Ama bir sürü dürbün almışım lan. Bunlar ne lan? At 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 at. Ha, bombayı da al. Şu şeyi de at. Ha, evet. Tamam. Lootumuz şu anda tamam arkadaşlar. 4 leşe ulaştık Livik'ten. Devam edeceğiz. Şurada kendimize güzel bir can basalım. Canımız yarıya inmiş. Şurada hemen oh kendimizi garantiye alalım. Oh. Enerji basalım. Enerji eksik edilmemeli arkadaşlar. Enerjiyi eksik ederseniz yani vuruluyorsunuz ya. Enerji canınızı bir taraftan tamamlamış olacak. Ama fullemeniz lazım. Ben enerji diyorum buna. Siz ne derseniz deyin artık. Nerede o? Neredesin lan sen? Burada bir yerde de. Göremiyorum. Çık lan. Çık ortaya. Çık. Çık. Yok. Neyse arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Ay, gaz geldi. Yani gaz geldi derken benim gazımdan bahsetmiyorum. Şu mavi alandan bahsediyorum. Sağ taraftan birileri gelecek. O sağ taraftan o gelecek olanı indirmem lazım. Evet. Yerimiz güzel şu anda. Alana doğru ilerleyeceğim de. Şu direğin dibine bir an önce geçmem lazım. Geçip kendimi oraya atmam lazım. Bu adamı yemem lazım orada. Nasıl olacak bakacağız. Şöyle bir bakalım. Şu karşıdan çok emin değilim. Orada adamlar olabilir. Bizi yiyebilirler. Hadi bakalım şöyle bir geçelim. Şu taşın dibinden. Yani şimdi şuradan bir yerden çıkıp gelecek o. Ama hala bizi fark etmediler. Aa, gördüm. Gel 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 gel. Allah canını almaya. Üf, biz ateş edinceye kadar adam ta ebesinin nikahına gitti ya. Vallahi billahi. Hayret bir olay ya. Aha. Karşı tarafta bir yerde AVM sesi duyuyorum. Orada değil. Adam nereye gitti? Buradaki adam. Alan gelecek şimdi bir daha.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, sen ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Biraz da bundan lootlanalım. O karşıdaki adam görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kar 98 varmış bunda da. Neyse boş geç almayacağız. Şu karşı taşın arkasına geçelim. Yok, kulübenin arkasına gidelim. Taş boş ver. Ama karşıda biri var lan. Karşıda biri var. Hemen AVM. <laughs> Vurmuyorum. <laughs> Değil mi? Hareketsiz adama vurmak bize yakışmaz arkadaşlar. Hareket etmesi lazım adamın. Burada tam şeyde değil. Şuraya geçelim. Adama biraz yaklaşalım. Lan! Lan! Bir kişi de orada var. Hemen altta var. O muhtemelen bizi görmedi. Benim önce şunu almam lazım. Şu uzaktan gelen var ya. Onu almam lazım oradan. Neyse vuralım gitsin. Ne yapayım ya. Tam kafadan. Kelleden ne işim var. Biri de şurada. Evet. Gördüm seni. Ya şu tam karşıda da bir adam var şu anda da. O karşıdaki adamı egale etmem lazım benim. Nasıl edeceğiz onu? Sen içeridesin. O da bana bomba sallıyor ama o bomba yemez bu sefer. Bu sefer yemez yani. Gördüm. Evet, sen oraya gittin mi? Dur bakayım. Şunu bir al. Ya kaçma. Kaçmasana. Ay dur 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 dur. Çok açıkta kaldım. Dur dur dur. Heh, şöyle bir işlem yapalım. O bizim bu tarafa gittiğimizi düşünsün. Hop. Buradan şöyle yılanlama yapalım. Hop. Hop. Sen içeride misin hala? Lan pink. Ta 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 ta. Ya yedi. Neyse arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Mermi var yeteri kadar. Şöyle bir cam basalım kendimize. Loot yapmaya gerek yok yani. Lan! Bak arkadaki adam geldi. Ha, gerçi adam kalmadı. Son iki kişi. Şimdi bunun nerede olduğunu bir bakalım. Şu ağaçların arkasında değildir. Oradan kaçmış olma ihtimali var. Burada göremiyorum. Burada da göremiyorum. Yok. Son iki kişi. Sizce alacak mıyız arkadaşlar bu maçı? Ha? Daha ikinci Livik maçımızda 7 leş. Bunu da alırsak 8 yapacağız. Kendi rekorumu kıracağım arkadaşlar. Kendi rekorumu kıracağım. Hop, gördüm seni. Gördüm seni. Karşıda ağacın arkasında.
İyice saklanalım. Şimdi ona bir taktik uygulamam lazım benim. Bak gördünüz mü orada? Ondan ne var acaba? Silah ne var? Tek atar mı bize? Hı? Hadi göster, göster. Göster. Lan AVM mi var sende? Ama dur, dur. Önce ben vurdum. Önce ben vurdum. Nasıl oluyor o? Hem de kafadan headshot yedi. Ha, 3. seviye kaskı vardı arkadaşlar. 3. seviye kaskta ikinci bir el ateş etmen gerekiyor. M98, <laughs> M24 veya Kar 98. Ama çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İlk defa Livik'te teke tekte 7 leş yok. 8-9 aldığım oldu da yayın yaparak, yani video çekerek ilk defa 7 leş aldık. Ya vurduk onu ama AVM'ye kaybettik. Yani ben adama kaybettiğimi düşünmüyorum. AVM'ye kaybettik. O bizden biraz erken davrandı. Neyse, daha geliştireceğiz. Acemiliklerimiz olmuştur. Olduysa da affola. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Muah.